Atom altı parçacıklar.
Günümüzden 50 yıl öncesine kadar atomları oluşturan en küçük parçacıkların protonlar ve nötronlar oldukları sanılıyordu. Ancak bilim ve teknoloji alanlarındaki gelişmeler atomlarla ilgili bu bilgileri çürüttü. Anlaşıldı ki maddenin en küçük birimi olarak bilinen atomda parçalara ayrılabiliyordu. Nitekim atomun alt parçacıkları ve onların hareketleri bugün yeni bir bilim dalını ortaya çıkarmıştır. Parçacık fiziği.
Parçacık fiziğinin yaptığı araştırmalar şu gerçeği açığa çıkardı. Atomu oluşturan proton ve nötronlar da aslında kuark adı verilen daha alt parçacıklardan oluşmaktadır. 20. yüzyılda ortaya çıkan bu gerçeği Allah Kur'an'da şöyle bildirir. Göklerde ve yerde zerre ağırlığınca hiçbir şey ondan uzak kalmaz. Bundan daha küçük olanı da, daha büyük olanı da istisnasız mutlaka apaçık bir kitapta yazılıdır. Allah bir başka ayette şöyle buyurur. Yerde ve gökte zerre ağırlığınca hiçbir şey Rabbinden uzakta kalmaz. Bunun daha küçüğü de, daha büyüğü de yoktur ki apaçık bir kitapta kayıtlı olmasın. Ayetlerde geçen zerre kelimesinin anlamı, insanların bildiği en küçük parçacık demektir. Bundan daha küçüğü olduğu gerçeği ise, Kur'an'da bundan 1400 yıl öncesinde insanlara haber verilmiştir.